Diğer taraftan da Instagram adresimizi kontrol edelim. Az önce 3814'tü yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 3906 olmuş. Daha 3 dakika ya da 4 dakika oldu. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ben size Instagram takipçi almanın ne kadar kolay olabileceğini gösteren bir siteyle videoya giriş yapıyorum. Sitemizin ismi shadowmedia.com. Sitemizin hizmetlerinden faydalanmak için öncelikle kayıt olmamız lazım. Kayıt ol kısmına geçtikten sonra kullanıcı adı, ad, soyad, e-mail, telefon, parola gibi bilgileri ve üyelik sözleşmesini kabul ediyorum reçapçayı geçtikten sonra kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra giriş yap kısmından kendi kullanıcı adımız ve parolamızla siteye giriş yapabiliriz. Siteye girdiğimiz zaman ilk olarak bizi karşılayan bölüm yeni sipariş ver bölümüdür. Burada kategoriler ve kategorilerin servisleri mevcuttur. Instagram parolasını vermeden sadece Instagram hesabınızın URL kısmına linkini buraya yerleştirmekle ve istediğiniz abone sayısının miktarını girmekle sipariş ver bölümüne tıklayabilirsiniz. Miktarı girdikten sonra buradaki artan fiyat artışını veya fiyat azalışını görebilirsiniz. Servisleri görmek için servis listesine göz atmanız yeterlidir. Shadow Media özel servisler anlık olarak gönderilen ve hızlı gönderilen garantili takipçilerdir. Biz bugün buradan bu servislerden birini seçip kendi hesabımıza Instagram takipçisi göndereceğiz. Shadow Media'nın takdim ettiği hizmetler Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Spotify, Twitch, Snapchat vesaire. Daha etraflı olarak buradan servis listeminden kapsamlı şekilde kendiniz bakabilirsiniz. Instagram güncellemeye özel takipçiler, Shadow Media'nın servisleri, Instagram Türk takipçileri, harita yorumları, Türk organik takipçiler vesaire. Öncelikle sipariş vermek için kendi hesabımıza bakiye yüklememiz lazım. Minimum 5 TL olmak tutarıyla. Buradan sitenin bakiye ekle bölümüne tıklayarak ödeme yöntemlerinden ister kredi kartınızı girmek istemiyorsanız PayTR veya Havale EFT üzerinden birini seçerek ödeme yapabiliyorsunuz. Mesela ben de Visa kart olduğu için tüm dünya kartları olan PayTR'den seçiyorum. Yüklenecek tutarımı mesela 50 TL olarak belirliyorum. Ödeme yap dediğim zaman ödemeniz başlatıldı, yönlendiriyorsunuz diyor ve PayTR'nin resmi domainine yönlendiriliyorum. Buradan kartınızın üzerine yazan ismi, soy ismi, kart numarasını, kullanma tarihini vesaire yazarak ödeme yap diyebilirsiniz. Başka ödeme şekilleri olarak taksitli ödeme ve diğer ödeme seçenekleri de mevcuttur. Ben şu an hesabıma para eklediğim için ikinci defa para eklemeyeceğim. 50 TL tutarında bir para eklemiştim. Harcadığım için 34 TL kaldı. Bakiye ekledikten sonra servis listesine gelip kategorilerden istediğimiz servislerden birini seçerek yeni sipariş ver kısmından siparişimizi tamamlayabiliriz. Bugün benim servis olarak vermek istediğim, seçelim buradan.
Instagram gerçek takipçi maksimum 100K 30 gün telafisiyle hızlı ve sağlayıcı servisi var. Bunu seçmek istiyorum. Link olarak ben John for John Net'in Instagram hesabını kullanacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir parolayı kullanmıyorum. Direkt sadece URL ile kullanıyorum. Linki buraya yerleştirdik. Miktar olarak ben 1000 takipçi göndermek istiyorum. Bu takipçi miktarını arttırdığınız zaman aşağıdaki fiyat oranı değişiyor. 10.000 veya 100.000 arttırdığınız zaman aşağıdaki miktar değişiyor. Ben bugün John for John Net hesabına 1000 takipçi göndermek istiyorum ve tutar 14 TL yazıyor. Sipariş ver dediğim zaman siparişin ID'si, servis ismi, bağlantı, Instagram linki, miktar olarak verdi, hesap ve kalan bakiye. Bunları daha kapsamlı olarak sipariş geçmişi menüsünden bulabilirsiniz. Şurada başlangıç sayısı, ücreti, servisin ismi, gönderilen takipçi sayı veya kalan takipçi sayı ve siparişin alındı olarak oluyor. Ben daha önceden sipariş verdiğim için sipariş bittikten sonra bu kısım tamamlandı olarak ve kalan tutar iade edildi olarak da yazılabilir. Davet et kazan bölümüne geliyoruz. Instagram takipçilerimiz burada gitmeye devam ederken ben size siteyi anlatayım. Şu anlık 3814 takipçi gösteriyor ve 1000 adet sipariş verdik. Davet et kazan bölümüne geldiğimiz zaman burada yerleştirilen bir referans linkimiz var. Referans linki ne işe yarıyor? Siz bu linki Instagram veya diğer sosyal medya hesaplarınızda, hikayenizde veya gönderinizde etiketleyerek %5 olarak kazanç indirim alabiliyorsunuz. Ben şu an hiçbir tarafa yerleştirmediğim için bende indirim yok. Lakin siz referans linkini yerleştirerek, davetleri getirerek indirim alabilirsiniz. Destek merkezi ile 7/24 iletişime geçebilir ve dakikalarında herhangi bir sorununuz olduğunda cevap vermelerini de sağlayabilirsiniz. SMM paneli kiralama bölümü. SMM paneli kiralama bölümü nedir? Öncelikle onu anlatayım. SMM paneli Shadow Media gibi bir domain açıp SMM panel işletmenize yarar. Diyelim ki siz Shadow Media gibi bir domain açtınız, bir domain aldınız ama temayı kuramıyorsunuz. Tema ücretsiz olarak bizim tarafımızdan size sağlanıyor. Red Lion temamız var ve eğer temamız da var tamam ama servislerim yok diyorsanız bu kısımda da destek bölümünde yardımcı oluyoruz ve ister bizim servislerden ister başka servislerden API çekerek bunu tamamlayabiliyorsunuz. Bunun için de kurulumda size yardımcı oluyoruz. Sadece tek yapmanız gereken satın aldığınız domaini buraya yazmak. Mesela alice.com olarak kim için kuracağınızı seçmek, kendim için mi yoksa bir SMM paneliniz mi var, bayim için mi kurmak istiyorsunuz? Bunu seçtikten sonra Red Lion SMM panel temasına tıklayıp ve Türk lirası olarak aylık ücreti ise sadece 150 TL.
Yaptığınız satışlardan çok kolaylıkla 150 TL'lik parayı alabilirsiniz. Daha sonra satın al kısmına tıklıyorsunuz. Bunları da yaptıktan sonra destek bölümüne yazarak kurulum için bana yardım edin diye ticket açmanız yeterlidir. Aynı şekilde bu kısmı da satın almak için 150 TL parayı hesabınıza bakiye olarak bakiye ekle bölümünden eklemeniz lazım. Ve benim en çok sevdiğim bölümlerden biri sadece ve sadece YouTube'da video çekerek para kazanma kısmı. Bakiye ekle bölümünden ekranı aşağı kaydırdığınız zaman ücretsiz bakiye kazan başlığında YouTube'da eğer 200 aboneniz varsa 5 TL, 500 üzeri, 1000 üzeri, 2000 üzeri, 5000 üzeri abone sayılarınız varsa kazandığınız ücret burada yazıyor. Bu ücret karşılığında video atabilirsiniz. Sizin 5000 aboneniz var, 3 dakikalık artılık, yani video dakikanız 3 dakikadan çok olması lazım. Atıyorsunuz. Attıktan sonra destek merkezine tıklıyorsunuz. Destek merkezinde talep oluşturuyorsunuz. Ticket'in konusu olarak YouTube videosu ve mesajınızı burada YouTube videosunun URL'ini yazarak talep oluştura tıklayabilirsiniz. Bundan sonra size dakikasında para ödemesi yapılacaktır. Diğer taraftan da Instagram adresimizi kontrol edelim. Az önce 3814'tü yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 3906 olmuş. Daha 3 dakika ya da 4 dakika oldu. Böylece diğer kalan sorularınızı yorumlar kısmında sorabilir, kanala abone olabilir, like atabilir ve arkadaşlarınızla paylaşarak indirim kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.